Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çekiliş sonuçlarını veriyorum. Evet arkadaşlar, ilkini Osman Karaağaç kazandı. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Güle güle kullan diyorum. Ay dur, pardon. Düzenleme diyorum. Seni siliyorum. Şimdi tekrardan let's go diyoruz. Evet arkadaşlar, İkincisinde oyunların ustası kazandı arkadaşlar. Üzülmeyin, tekrardan gelecek. Sadece tek yapmanız gereken şey abone olun. Abone olacaksınız abi. Abone olursanız daha güzelleri gelir. Daha şıkları gelir. Aynılarından gelir. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Ve tekrardan söylüyorum ki abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.